Ne oluyor ya böyle baskın yapar gibi?
Nerede o?
Kim nerede?
Türkan. Delirtme beni. Nerede, içeride mi?
Ne diyorsun Somer ya sabah sabah?
Ne yapıyorsun ya sen?
Çok güzel koktu, sıcak sıcak. Karnım da acıkmıştı.
Türkan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Nerede?
Ne diyorsun Somer, anlamıyorum.
Erkek ayakkabısı vardı kapıda. Gördüm.
Ha sen onu diyorsun.
Bak ya. Evet onu diyorum. Nerede?
Sen beni ne sanıyorsun ya? Bana böyle bir şey nasıl yakıştırabilirsin? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Hayret bir şey ya. Ben duşa giriyorum. Sakın bir daha ayakkabılarla eve girme. Çıkar onları.
Sadık babanın bunlar ya. Aferin oğlum sana, aferin. Sen kendini zor affettirirsin bu kıza.
Sen ne yapıyorsun hala burada?
Birlikte kahvaltı yaparız diye düşünmüştüm. Soğuktu, bir de sobayı yakayım dedim.
<coughs> Dumandan ölmezsek yaparız tabii. <coughs>
Tamam, hallolur şimdi ya. <coughs> Ne gülüyorsun ya?
Gel buraya. <laughs> Ben açlıktan ölmek üzereyim. Hem gidip üstümü değişeyim.
O ayakkabılar babanın ayakkabılarıydı değil mi? Kabuk düştü ya. Ah, yandı elim. Ah, çok açtım.
Tamam bırak bırak ben yapayım yoksa evi yakacaksın birazdan.
Yapıyordum ya ben.
Hadi geç dedim.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Ya başımda dikildin beni izliyorsun Türkan, elim ayağıma dolandı birdenbire. Hayır yani içeride beklesem ben zaten hazırlayıp getireceğim. Ne kadar güzel yumurta yaptım biliyorsun.
Allah aşkına Somer, güzel yumurta yapmak ne demek? Ocağı yakıyorsun, yağ kızdırıyorsun, üzerine yumurtaları kırıyorsun. Yani benim bildiğim bu kadar. Ama sen malum kabukları...
Parçalandı, ne yapayım? Tavukta sıkıntı varmış demek ki. Ya düzgün yapamamış yumurtayı.
<laughs> Ya. Deli deli konuşma, ekmeği kes hadi.
Taze ekmek kesilmez bir kere.
Çok biliyorsun sen.
Pişti mi şimdi bu yumurta? Yani bana sarıları tam pişmemiş gibi geldi de.
<laughs> Hayret bir şey ya. Hadi sen ekmeği getir. E bunda hala yumurta kabukları var Somer, aşk olsun.
Ya aşk da olsun, kalsiyum da ikisi de faydalı.
Her şeyi çok biliyorsun ama.
Senden öğreneceğim çok şey var.
Bence de.
<laughs>
<laughs>
Türkan. Ya biz şu anda ne kadar mutluyuz farkında değil misin? Bir de bebeğimiz olduğunu düşünsene. Sen, ben, bebeğimiz. Evin içinde ne güzel saçmalarız iki tane şapşal. Çok eğleniriz. Nasıl kıyacaksın bize?
Tek suçlu benmişim gibi konuşuyorsun Somer.
İkimiz de hata yaptık. İkimiz de çok inatçıyız. Tamam. Yani bazen fazla abartıyoruz bazı şeyleri. O kadar da olur ama normal. Kabul ediyorum. Neşteri ben vurdum önce. Ama sen de diyorsun ki bırak kanasın. Yapma ne olur. Kanamasın. Birlikte iyileştirelim Türkan.
Somer, ben sana umut verdiysem özür dilerim. Ben artık kavga etmekten, kendimi ortaya koymaya çalışmaktan, mücadeleden çok yoruldum. Sadece çocuğumun babası olduğu için buradasın. Belki sadece iki medeni insan, arkadaş, dost gibi kalabiliriz diye düşünüyorum.
Ben sanmıştım ki
Ne sanmışsın?
öfken geçti, bizim için bir umut var sanmıştım.
Sen benim için çok değerlisin. Ama sadece çocuğumun babasısın. Hepsi bu.
Sağ ol ya. Bu kadar mı? Bak Türkan, ben seninle arkadaş falan olmak istemiyorum. Ayrıca olur da bir gün ayrılırsak ben seninle dost falan da kalmam. Kusura bakma. Ya ben yepyeni bir başlangıç yapmak istemiştim seninle ya. Sıfırdan başlamak istemiştim. İlk buluştuğumuz günü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Her an, her saniyesi aklımda. Gün batmadan önceydi.
Benim de hiçbir zaman aklımdan çıkmadı. Ben o gün seni gördüğümde ne demiştim biliyor musun? Keşke bu kız benim karşıma daha önce çıkmış olsaydı. Keşke ben bu kıza bu kadar geç kalmamış olsaydım. Başka türlü karşılaşmış olsaydık keşke. Ama insan ne zaman aşık olacağını seçemiyor Türkan. Bir söz, bir bakış, kalbinin içerisine tohum gibi düşüyor. Ve ondan sonra bir bakıyorsun, sırılsıklam aşık oluvermişsin. Bak, İnsan hayatının en önemli anını kalbinde hissediyor. Benim için o gün bir milattı. Bugün de öyle olacak. Ben seni kalbime düştüğün yerde bekleyeceğim Türkan. Gün batımından hemen önce.
Somer, ben...
Düşün. Sadece düşün. Hiçbir şey söyleme. Eğer gelirsen ben takvimimize bugün yazacağım. Ama eğer gelmezsen bugünü de seninle birlikte geçirdiğimiz iyi, kötü bütün günlerin hatırasını hafızamdan silip atacağım. Yoluna da çıkmam. İstediğin gibi boşanırız.
Efendim Mine?
Unuttun bizi yine değil mi? Kirazı alacaktın hani, terapi randevum vardı.
Hay Allah. Tamam hemen geliyorum ya.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.